Merhaba sevgili oğlaklar. Bugün 2 Ocak 2014 Jüpiter günündeyiz. Bugün Ay sizin burcunuzda ilerlemesini sürdürecek. Özellikle kişisel görünümünüz, imajınızla ilgili bazı yenilikler yapma ihtiyacı içerisinde olabilirsiniz. Ancak güzellik, bakım, estetikle ilgili yenilikler yapmak istiyorsanız bunu biraz ertelemekte fayda var. Çünkü Venüs şu sıralarda sizin burcunuzda retro harekette. Bu konudaki planları biraz erteleyin. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 2 Ocak 2014 Jüpiter günündeyiz. Oğlak Burcu'ndaki Ay bugün öğleden sonra 13.15'te Venüs'le kavuşacak ve hemen ardından boşluğa girecek. Bugün dün doğan Oğlak Burcu yeni ayının enerjileri devam ediyor. Gökyüzünde biraz stresli ve gergin enerjiler söz konusu. Özellikle ay boşlukta olduğu için öğleden sonraki saatlerde yeni girişimler için şartlar çok uygun olmayabilir. Sosyal ilişkilerimizde ve bayanlarla olan ilişkilerimizde, annemizle olan ilişkilerimizde de daha dikkatli ve temkinli olmamız gereken bir süreçte olacağız. Ay akşam 19.04'ten itibaren Kova burcuna geçiş yapacak. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.